Evet. Hangi kökten türetilmiş? Fealeden değil mi? Feale yaptı. Fealu yaptılar. Feale, feale, fealu. Beş parmak kuralında müzekkerler için cemi müzekker sigası yaptılar. Peki kim yaptı? Evet, onlar yaptılar. Burayı şimdi görmeyelim. Fiil yaptılar. Neyi yaptılar? Mef'ulümüz burada işte. Fahişeten bir fuhşiyat, yani bir kötülük. Ev veya demek veya zalemu enfusehum. Evet, buradaki fiilimiz nereden türetilmiş? Arkadaşlar zaleme zulmetti demek. Peki zalemu zulmettiler. Kim? Onlar. Failimiz gizli. Neye zulmettiler? Enfusehum nefislerine. Şimdi toparlayalım bakalım. İze şart edatı arkadaşlar. Başında ize geldiği zaman dığı zaman anlamı katıyor. Dığı zaman, evet, toparlayacak olursak bir kötülük yaptıkları zaman kim? Şöyle de diyebiliriz. Onlar bir kötülük yaptıkları zaman, yaptığı zaman ev zalemu enfusehum nefislerine yani kendilerine zulmettikleri zaman, evet, şartın cevabı geldi. Zekeru. Zekeru zikrederler. Hemen kökü, kelimenin fiilin kökü zekera, zekera zikretti, hatırladı diğer anlamı. Evet, zikrederler, hatırlarlar. Neyi hatırlarlar? Mef'ulümüzü bulalım. Allah'a bakın, mef'ul ne dedik? Müfret isim, tekli bir isim. Allah'ı zikrederler. Mef'ulümüz üstün gelmiş.
Esselamu Aleyküm değerli dostlarımız. Kur'an Dili Arapça Eğitim kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Keserel veledü zücace. Evet. Öncelikle ne dedik? Fiili bulacağız. Fiilimizi buluyoruz. Fiilimiz kesera. Kesera kırdı. Kırdı demek. Peki failimizi bulalım. Fiile ne söylüyorduk? Kim kırdı? Kim kırdı? Evet. Cevap ne? El veledu. Çocuk. Bakın fail dedik her zaman ne olur arkadaşlar? Son harekesi ötürü olur. Dolayısıyla faili buradan da yakalayabiliriz. Peki kim kırdı? Çocuk kırdı. Neyi kırdı? Neyi kırdı dedik? Mef'ulümüzü bulduk değil mi? Evet. Zücace camı kırdı. Bugünkü dersimizin konusu fiiller. Arkadaşlar fiil zamana bağlı olarak bir işin, bir halin yani durumun veya bir hareketin oluşunu belirten kelimelerdir. Bu iş, oluş ve hareketi kim yaptı sorusunun karşılığı bize faili verecektir.
Bu eğitimimizin amacı arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'i aslından yani Arapça okuyarak anlamaya çalışmak.
Özellikle bizi ilk defa takip edeceklere ve bütün takipçilerimize şunu ifade etmek istiyorum ki kanalımızdaki videolarımızda çok basit, açık, anlaşılır bir üslup kullanmaya özen gösterdik. Kanalımızın amacı Kur'an dilinin sanıldığı kadar zor olmadığını, Kur'an'ı okuyabilecek düzeyde olan herkesin istifadesine sunulan bir kanal olduğunu ifade etmek istiyorum. Arkadaşlar biz şu ana kadar fiili mazi çekimlerini, yani dili geçmiş zaman fiilleri, isimleri ve mef'ullerin en basit temel özelliklerini gördük. Gördüğümüz yere kadar en basit temel özelliklerinden fiil, fail, mef'ullerin Kur'an-ı Kerim'de uygulamalı olarak ayetler üzerinde görmeye çalışacağız. Renk seçimlerime dikkat etmenizi istiyorum. Fiillerimiz kırmızı, mef'ullerimizi yeşil kalemle göstermeye çalıştık. Evet, ilk ayetimizle başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ fe'alû fâhişeten ev zalemu enfusehum zekerullâhe. Ne dedik arkadaşlar? Kuralımız neydi? Hemen fiilimizi buluyoruz. Fiilimiz fe'alu. Limaza? Limaza? Niçin? Niçin demek? Katele öldürdü. Fiil bu da. Öldürdü. Kim öldürdü diye soruyoruz. El kelbu köpek. Neyi? El kıtta kediyi.
Kediyi köpek niçin öldürdü?
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde vasıl geçiş hemzesi üzerinde duracağız. Bir harf olduğu için hemen öncesinden evet üstünde biten bir fiil gelmiş. Dolayısıyla biz bunu okurken nasıl okuyoruz? Şeriptel ma'e. Şeriptel ma'e. Burada geçişi yaparken tenvinin nununu esre vermek suretiyle geçiş yapıyoruz. Nasıl okuyacağız arkadaşlar? Ketebe halidunit derse. İki temel fiil vardır arkadaşlar. Fiil-i mazi. Yani dili geçmiş zaman. Bir diğeri fiili müzari. Bu geniş zaman olabilir veya şimdiki zaman.
Derslerimizin işleyişi nasıl olacak? Arkadaşlar derslerimizin işleyişi özellikle sizlerden not tutarak çalışmanızı isteyeceğim. Çünkü yazarak öğrenme, öğrenmeyi hızlandıran bir uygulamadır.
Ketebna. Muhatap erkek müzekkerler için ketebte, ketebtüme, ketebtüm.
Vecedna. Vecede buldu. Kelimenin fiilin kökü ne? Vecede. Evet, vecedna bulduk. Bulduk. Bakın bu beş parmak kuralını arkadaşlar bir önceki videolarımızda var. Onu izlemeyen arkadaşlarım lütfen oradaki beş parmak kuralına göre fiil çekimlerini yaparlarsa gerçekten işimiz çok çok kolaylaşacak. Bakın vecedne bulduk. Bulan kim? Biz. Biz burada fail oluyor işte. Peki neyi bulduk? El kaleme. Kalemi bulduk.
Özne işi yapana denir. Demek ki bir iş oluş hareket var ise, yani bir fiil var ise o fiilin muhakkak faili vardır. Arkadaşlar fiil olduğuna göre burada bir fail var değil mi? Ve olması gerekiyor zaten. Zehebe gitti. Hemen ne diyorduk? İş oluş hareket varsa fiile kim yaptı sorusunu soracağız. Kim yaptı? Kim gitti? Kim gitti? Yani giden kim? Bir gitme işi var burada. Giden kim? Veledu çocuk demek. Çocuk.
Ayşe eti yedi. Evet. Burada bir eylem olarak neyi görüyoruz? Yeme işi var değil mi? O zaman yeme işi olduğuna göre ben ne diyeceğim? Yedi fiilini bulacağım. Yedi ekele. Ekele. Ekele yedi. Peki kim yedi diyeceğim? Ama ekele yiyen müennes bayan olduğu için ekele yeter mi arkadaşlar? Yetmez. Ekelet. Aişetü.
Evet. Ne yaptık? Cezimle biten fiilimizdeki T harfini geçiş yaparken, yani bunu okurken ne yaptık? Esre ile geçiş yaptık. Burasını nasıl okuyacağız? Ketebetil bintü. Lamda cezim olduğunu gördük.
Burada iki eylem var değil mi? Bir bahçeye girme işi var. Bir de oturma işi var. Girdin. Kim girdi? Sen girdin değil mi? Dehal o zaman dehalte. Değil mi? Dehalte. Giren sensin. Dehalte. Dehale girmek fiilinden gelmiş. Dehalte girdin. Kim? Sen. Bakın te. Dehalte girdin. Nereye girdin? El hadikate. El hadikate bahçeye. Ve ne yapmışsın? Ve oturdun. Oturdun fiili celese oturdu. Celeste.
Oturdun. Sen oturdun yani. Burada fiilimiz hamelte. Kökü ne? Arkadaşlar kökü hamele. Hameleden geliyor. Hameleyi çekelim. Evet. Hameleyi çekersek hamelte ne oluyor? Hamelte taşıdın. Sen taşıdın değil mi? Taşıdın. Sen. Bir kişi olduğunu gösteriyor değil mi? Parmakla gösterelim. Şurası. Hamelte, hameltüme, hameltüm. Hamelte, hameltüme, hameltüm. Hamelte sen taşıdın. Bu taşıyan kişi kim? Erkek. Ne yedi? Eti yedi. Meful. El-lahme. Ketebu risalete. Bakın ketebu yazdılar değil mi? Yazdılar. Yazan kim? Onlar yani erkek. Nerede bunlar? Bekir, Ömer ve Ali.
Ketebtü yazdım. Evet, bunun başını olumsuz yapalım. Ma ketebtü. Evet, yazmadım olur. Biz ketebe yazdı. Ma ketebe yazmadı. Kim yazmadı? Failimiz Halit. Peki neyi yazmadı? Mef'ulümüz de burada. Mektubu. Er-ricalu ketebu derse adamlar. Hemen fiilimiz ketebu yazdılar. Neyi yazdılar? Dersi. Ma fehimtum. Fehimte, fehimtüme, fehimtum. Fehime anladı, fehimtüm anladınız. Ma fehimtum anlamadınız. Olumsuz yapıyor. Neyi? El Kur'ane, Kur'an'ı. Dersi bildik, bilme eylemi var. Bilme alime bildi. Alimne. Alimne bildik neyi? Ed-derse diyoruz. Mef'ulümüz ders.
Failimizde bitişik olduğunu zaten söylemiştik. Yukarıda aynısı. Hameltü, hamelte. Sen taşıdın. Peki neyi taşıdın? Bir defter taşıdın. Neden bir defter? Çünkü bilinmeyen bir defter. İsmimiz nekra gelmiş. Gördüğünüz üzere nekra bir isim olduğu için bir defter taşıdım.
Eksiklerimiz, kusurlarımız, hatalarımız elbette ki olacaktır. Ben kendim şahsen profesyonel bir eğitimci değilim. Bunun için sizden gelen yapıcı eleştirilere özellikle açık olduğumu ifade etmek istiyorum. Şunu bilmeliyiz ki arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim kelime anlamlarını bilmek veya gramer kurallarını öğrenmek imkansız değil. Yani üstelik böyle bir çabanın içerisine girerken aynı zamanda ibadet edeceğiz. Zaten malumunuz ki ibadete götüren yol da ibadettir.
Baba.
Şunu hiçbir zaman unutmayalım ki innemel a'malu binniyet. Ameller niyetlere göredir.